Eğer bu şekilde İsrail ve neokonların oyuncağı olarak bu süreci bu şekilde devam ettirirlerse Mısır halkı da mutlaka uyanacaktır. Bu işin sonu yeşil biter.
Peki.
Mısır'da yeşil devrim olur. Yani çok açık ve net söylüyorum bunu.
Peki. Ee, başka konularla devam edelim mi? Mesela çözüm süreciyle. Şimdi e, yarın son mesaisini yapacak Türkiye Büyük Millet Meclisi e, bu yasama yılının son e, çalışma günü olacak ve ondan sonra da tatile girecek ve meclis bu yasama yılını bitirirken gündemde e, ağırlıklı olarak elbette çözüm süreci var. Nice olayların hala tartışmasının devam ettiğini görüyoruz. E, çözüm süreciyle ilgili tartışmaların yürüdüğünü görüyoruz. İsterseniz çözüm süreciyle devam edelim.
Bir çözüm sürecine geçmeden bir not daha düşmek istiyorum biraz önceki konuşmadan.
Hı hı. Evet.
Ee, Türkiye'deki iktidarla Mısır'ı bilerek kıyaslamaya çalışanlar, bunu kötü niyetle yapanlar, bakın iyi niyetle bunu yapmak durumundayız zaten.
Hı hı.
Çünkü Mısır'da oynanan oyun da Türkiye'deki oynanan oyun da çok benziyor.
Hı hı.
Ama kötü niyetle bunu yapmaya çalışanlar bir şeyi gözden kaçırmasınlar.
Hı hı.
AK Parti iktidarının son on yıldaki ekonomik mucizesini, AK Parti iktidarının sosyolojik mucizesini, AK Parti iktidarının özellikle ekonominin mikro alanlarında tabana yayılan mucizesini unutuyorlar.
Hı hı.
AK Parti'nin büyük başarısı arkasında eserler bırakmasına bağlı.
Hı hı.
Dolayısıyla arkasındaki eserleri görmeden Türkiye'nin ekonomik dönüşümünü, ekonomik çevrimini, nereden nereye geldiğini idrak edemeden bir basitlik içinde olayları birbirine bağlayıp sebep sonuç ilişkileri kuranlar hayal kırıklığına uğrayacaklar. Bakın, Türk halkı dört darbe gördü.
Hı hı.
Türk halkı bu darbeler tarafından fakir bırakıldı.
Evet.
Darbeleri devalüasyonlar, devalüasyonları darbeler takip etti. Ve biz Türk halkı darbelerle tankların altında ezilirken yerleşik düzen kaynaklarımızı kendine transfer etti. Türk halkı uyandı. Biz yüz yıllık bir devalüasyon darbe sürecinden geliyoruz. Onun için Türkiye'yi hiç kimse boşuna hiçbir yerle kıyaslamaya çalışmasın.
Hı hı.
Türkiye'deki ekonomik başarıyı görmezden gelmesin.
Evet.
Türkiye'nin son on yıldaki ekonomik mucizesine karşı girişilebilecek her harekette Türk halkı çok sert, sert, sert tepkiler verecektir.
Evet.
Ekonomik kazanımlarını asla ve asla geri vermeyecektir.
Günün en iyi haberleri ve en sosyal medyayla her an yanınızdayız. En son haber nokta com.